Merhaba, Sarpiko Liko Kılınçalp kanalına hoş geldiniz. Aslında gerçek adım Sarp. Onu söyleyeyim. Abim banyoda balon sürüsünün içinde. Banyoda balon sürüsü var. Bunun içinde can ses duyabiliyorsunuzdur. Ve o yüzden yani hemen başlayalım kanalımıza. Yani gün hadi gidelim. <laughs> Annem bu. Bu annem bildiğiniz gibi. Köpeğim de yanında. Ben biraz sandırmaya hazırım. Merhaba. Aslında gördüğünüz gibi burası depom. Oranın içinde bir şeyler karıştıracağım. Hemen başlayalım. Başlayalım. Bekleyin. Burası depom yani söyleyeceğim. Ey köpek gitti oradan. Korkutucu. Neyse biz depoya gidelim. Cana bakalım. E, dur dur videolarım. Söyleyeceğim şey bugün savaş gibi bir şeyler olacak. Savaş gibi. Mesela şurada bir Sonya var. Göstereyim. Spider-Man gibiyim hep. Göstereyim. Testlerimi yaptım video çekmeden önce. Hoppa. Kollarım her tarafta. Yani benim işte. Benim. Böyle bir yer var. Aslında yani size söyleyeyim ben. Yani pek çok kanalım yok. O yüzden yani yani devam edelim sizden yani. Hiç gerek yok ki. Böyle bir şeyler yani. Hı, devam edelim. Şimdi göstereceğim şey size. Yani demek olacak ki yani. Hadi bak. Hadi gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Gördüm. Onu gördüm. Orada. Bekle gözükmüyordur. Yok bu değil, bu değil. Bu, bu galiba. Evet. Şimdi daha iyi görüyoruz seni. Merhaba. Köpeğime merhaba deyin. Bu adı Sonya. Ben göstermiştim iki video önce. Yani burası salonum. Ee, burası da aptal köpeği. Yani başlayalım. Hadi başlayalım. Yani başka söyleyecek bir şey yok, başlayalım. Başlayalım. Ses şimdi arkadaşlar çok komik bir şey yapacağım. Çok komik bir şey yapacağım şimdi arkadaşlar. <laughs> Söyleyeceğim şey. Abim banyosuna gidiyoruz.
Merhaba.
Ya yapma.
<laughs> Böyle bir şey işte. İşte kanalım böyle bir şey. Uyduruklar falan. Böyle şakalar makalar. Yani neyse onlara. Abim hep ba ba balonlarla uğraşıyor. Yani iki gün önce falan odayı, benim odamı balonla kaplamış, doldurmuştular. İşte yani şu anda çok ses çıkıyor. Yani de diyeceğim şey yani o kadar da bir şey olmaz. Böyle bir şeyler falan. Ee, yani bir gün bara yantları aldım. Yara bantları aldım. Çok acıyor. Ayağım. Ama neyse. Can gelecek misin? Hayır. Geliyor musun? Hayır. Tamam. Yani işte. Diyeceğim şey böyle bir şey yani. Ama aslında derken böyle bir şey can göstermiyorum sana. Böyle bir şeyler yani. Böyle bir şeyler. Yani geleceğim. <laughs> İşte yani. Böyle bir şeyler falan. Yani şimdi ba- banyoya gireceğim. Video bittikten sonra. Çünkü çok terledim. Saçım çok ıslak. Yani işte yani. Tamam. Aa, bir de son bir şey söyleyeceğim şey var. O da yani bir gün benim evimle ilgili bu video kalan video işte. Yani köpeğimle ilgili biraz göstereyim size. Köpeğim, onunla kavgalaşmayı çok severim mesela. İşte böyle. Yani anlamadığım şey. Niye bunun arkasında ışık var? Anlamıyorum. O anlamadığım şey. Ve bu ne? E niye eldivenle yapmıyorlar? Yani o sevmediğim şey. Yani o sevmediğim şey. Hiç giremiyorum o zaman yani. Sanalım. San, salonum söylemeyeceğim. Ne var? Hep köpekler onu yapıyor. Size ipucu vereceğim ne aldığını. Köpekler e, şey arkalarından <laughs> yapıyor. Popolarıyla yapıyor. Ondan çıkıyor poposulardan. O işte <laughs> var en alt katta. Ama göstermek istemediğim şey. Tamam. Ee, hadi yani. Bu sefer size görüşürüz diyorum. Son bir kez daha göstereceğim.
Merhaba diyor. Evet işte, ay bekleyin.
Hayır sir.
Evet. Can. <laughs> Vurdum balonla kafasına. Tam kafasına headshot. Headshot. Öbür videom Roblox'la ilgili olacak yani. Gösterdiğim video az önce. O video uçaktan atlamıştım hani. Gö- görmemişsinizdir. Daha yeni çekmiştim onu. Yani hadi bay bay diyorum. Hadi bay. Ama son bir şeyim var. John, you are in the bombo ya senin şu.
Hayır.
Evet.
Ya bırak.
Evet.
Hayır ya. Aa.
P p p p.